Arkadaşlar merhabalar. Ben Ercan Polat. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü Dünya Mutfakları Dersi uygulama hocasıyım. Bugün sizlerle Rus mutfağından Beef Stroganoff uygulaması yapacağız. İsterseniz önce uygulama malzemelerimizi söyleyerek başlayalım. yedi yüz gram kadar dana eti ince şeritler halinde kesilmiş olacak. bir adet soğan, bir diş sarımsak, bir yemek kaşığı hardal, üç yüz dört yüz gram arası mantar, tuz ve karabiber, üç dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı, yüz elli mililitre krema ve bir yemek kaşığı un. Bu şekilde malzemelerimiz. Evet arkadaşlar, kalın jülyen şeklinde doğradığımız etlerimizi sosa yatırdık, dinlendirdik. Bu aşamada yapacağımız uygulamaya özgü şimdi tekrar jülyen doğrayacağız. Biraz incelteceğiz. Sostaki etlerimizi inceltiyoruz. İnce dilimler şeklinde etimizi kestik arkadaşlar. Şu şekilde önce şimdi ocağımızın altını yakarak başlayalım. Burada şimdi şöyle e, tava da kullanabilirsiniz, derin tava. Ben gibi tencere de kullanabilirsiniz. Daha büyük tencere de kullanabilirsiniz. E, dana eti kullandığımız için dana eti sert bir et. O yüzden suyunu çektirmemiz lazım. Hatta belki ekleme su da yapmamız lazım. O yüzden tavada bu pek iyi olmuyor. Sert düşebiliyor. Tencere kullanmak, tencerenin kapağını da kapatmak bazen çok mantıklı olabiliyor. Ben bu sebepten tencere kullanmayı daha doğru buluyorum. Şimdi yağımızı da şu şekilde ekleyelim. Çok yağ eklemeyelim. Neden? Çünkü zaten sosa yatırdığımız için etimiz zaten sos bir şekilde yağlı. Etlerimizi hafif bir soteleme işlemi yapıp kapağını kapatalım arkadaşlar. Etlerimiz kendi suyunu şu an bırakmış.
Diğer malzememiz olan mantarı da doğrayalım. Hazırda dursun. Bunları soğan kadar küçültmenize gerek yok arkadaşlar. Zaten etin içerisinde suyunu bırakacağı için çekecektir. Evet, etimizi bir kontrol edelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kendi suyunu şu an çekmeye başlamış. Evet, şimdi soğanını ve sarımsağını da ilave ettikten sonra tekrar şöyle bir karıştıralım. Şimdi yemeğimizin şu şekilde tuzunu, karabiberini, ben çok fazla tuz kullanmadım, hatta çok baharat da kullanmadım çünkü etin marinasyonunda kullandığım için birkaç baharat, o zaman gerek kalmadı. Etimiz pişmeye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kaşık kadar tereyağımızdan alalım. İlave edelim. Evet. Bu aşamada hardalımızı ekleyelim. Bir kaşık hardal ekliyoruz. Şurada ılık su var. Hardalla birlikte ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Bu şekilde karıştıracağız. Evet arkadaşlar, şöyle etimizi bir kontrol edelim. Şöyle karıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi suyunu da hemen hemen çekmiş. Gayet güzel. Şimdi mantarlarını ekleyebiliriz. Evet, kremamızla unumuzu karıştırdık. Şu şekilde. Şimdi ürünümüze koyacağız. Burada süzgeç kullanacağız. Çünkü kremanın içerisinde un kattığımız için topaklama yapabilir. Şimdi karıştırıyoruz. Ve kremayı da ete çektiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi etimiz sosunu çekerken biz de sunumda kullanacağımız hem de Beef Stroganoff'un olmazsa olmazlarından kornişon turşu. Şu şekilde önce baş kısımlarını bir alalım. Sunumun bir tanesinde ince yuvarlak şeritler kullanacağım için şu şekilde kesiyorum. Öncelikle yuvarlaklardan başlayalım. Yemeğin garnitürleri yemeğin boyutuyla, gramajıyla uyumlu olması gerekiyor.
Turşulardan kullanacağız arkadaşlar. Ne dedik? Bu yemeğin olmazsa olmaz garnitürü kornişon turşu.